İzleyecek yeni filmler arıyorsan doğru yerdesin. Bu videoda, iki bin yirmi üç yılında çıkan yeni bilim kurgu filmlerini listeledik. Destek vermek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha iyi bir hayat mı hayal ediyorsunuz? Asla karşılayamayacağınız bir yaşam mı? Aon, hayatınızdan bağışlanan her yıl için cömertçe ödeme yapan bir zaman bağışı programı sunuyor. Sizin için uygun zaman alıcısını bulacağız. Şimdiye kadar iki yüz binden fazla bağışçı yaşamlarından bağışta bulunarak hayallerini gerçeğe dönüştürdü. Zamanınızı verirseniz hayatta size bir şeyler verecektir. Hayallerinizi seçin.
Yakın bir gelecekte büyük biyoteknoloji şirketi, insanların yaşam süresini başka bir kişiye aktarmayı mümkün kılan, devrim niteliğinde bir buluş gerçekleştirir. Zenginler paraya muhtaç olan fakir insanların hayatından birkaç yılı para karşılığında satın almaktadır. Bu sayede zenginler gençleşirken, fakirler yaşlanır. Bu şirkette çalışan Max, işinde oldukça başarılıdır. Eşiyle birlikte güzel bir hayat yaşamaktadır. Ancak bir gün mum alevinden çıkan yangın sebebiyle, henüz borcu bitmeyen evleri kül olur. Genç kadın borcunu ödemek için hayatından kırk yıl vermek zorunda kalır. Max, bir anda yaşlanan karısının kayıp yıllarını geri kazanmak için her şeyi yapmaya hazırdır. Ancak bunun için yasa dışı yollara girmek zorundadır. Bilim kurgu filmlerini seviyorsanız bu filmi sakın kaçırmayın.
Affedersiniz. İzninizle. Hayır, hayır, hayır.
İlk filmi oldukça beğeni toplayan yapımın devamında, Sebastian ve küçük kızı, Barcelona'da sıradan bir hayat yaşamaktadır. Fakat aniden her şey altüst olur. Gizemli bir güç, onu gören herkesin intihar etmesine neden olup, dünya nüfusunu yok etmektedir. Ne olduğu bilinmeyen bu yaratığı gören insanlar, aklını kaybederek intihar etmeye başlar. Böyle bir dünyada küçük bir aile, dışarıda gözlerini açmadan hayatta kalmanın yolunu bulmaya çalışır. Yaşayan diğer insanlarla güvenli bir sığınağa yol alırken, görünmeyen bir güç, onların her adımını izlemektedir.
Hi, Megan. Just a stupid rubber doll with fake hair.
Ow! Let go!
Küçük kız, ailesini araba kazasında kaybeder. Bir oyuncak şirketinde çalışan genç kadın, yeğenini yanına alır. Ancak onu yeterince mutlu edemediğini fark eder. Bunun üzerine küçük kıza arkadaşlık edecek ve onu koruyacak bir robot üretir. İkisi birlikte çok iyi vakit geçirmeye başlar. Fakat bu yapay zeka, kontrolsüz şekilde kendini geliştirmektedir. Küçük kıza tehdit oluşturacak her şeyi yok eden robot, kısa sürede kontrolden çıkmaya başlar. Artık imkansız olan şey ise, bu robotu durdurmaktır. Yapay zeka konulu daha fazla film önerisi için bu videoyu izleyebilirsiniz.
会社に行かなくてもいいんじゃね？
Zombi filmlerini seviyorsanız, bu eğlenceli film tam size göre. Kore'de yaşayan genç çocuk, ruhunu sömüren bir şirkette çalışmaktadır. Yaptığı iş, onu adeta ölüye çevirir. Bir sabah, yine işe gitmek için uyanır. Ancak tehlikeli bir zombi salgını başlamıştır. Genç adam bu duruma çok sevinir. Çünkü bu sayede, bütün kapitalist sistem alt üst olmuştur. Bunu bir kurtuluş olarak gören genç adam, salgının tadını çıkarmaya karar verir. Zombi olmadan önce yapılacak yüz şeyin bir listesini hazırlar. Şimdiye kadar yapmak istediği ne varsa hepsini bir listede toplar. Böylece birbirinden heyecanlı maceraların içine dalacaktır. Bir pilot, uzay gemisinde yolculuk yaparken, korkunç bir kaza yaşanır. Bunun üzerine bilinmeyen bir gezegene iniş yapmak zorunda kalır. Ancak bu gezegen, altmış beş milyon yıl önceki dünyadır. Üstelik burada hayatta kalmış bir kız çocuğuna rastlar. Gezegende tek başına kalan adam, içine düştüğü durumdan kurtulmak için, tarih öncesinde yaşayan tehlikeli yaratıklar ile dolu olan bu topraklarda savaşmak zorundadır.
It's very hot today.
It's so hot. It's like a furnace.
Bir dedektif, küçük kızı kaybolduktan sonra onu bir daha bulamamıştır. Üstelik bu yüzden eşiyle ayrılırlar. Kızını bulma umudunu hiç kaybetmeyen adam, görev başındayken bir soygun haberi alır. Bankaya hırsızlardan önce ulaşmayı başaran dedektif, kasada kızının fotoğrafını bulur ve onu bulmak için elindeki tek ipucunun peşinden gider. Ancak karşısına, insanların zihinlerine yön verip tüm algısını yöneten hipnotikler çıkar. Onlara karşı bir savaş başlatan adam, kızını kurtarmak için zihnini kontrol etmek zorundadır. Aksiyon filmlerini seviyorsanız bu yapım tam size göre.
Sorun olmaması lazım. Neredeyim? Burası neresi? Siz kimsiniz? Bana ne yaptınız aşağılık yaratıklar?
yirmi ikinci yüzyılda iklim değişikliği dünyayı yaşanmaz bir hale getirir. İnsanlar hayatta kalabilmek için barınaklarda yaşamaya başlar. Ancak felaketten sağ kurtulanlar arasında iç savaş başlamıştır. Bir anne ve bir asker olan genç kadın, tehlikeli bir göreve çıkar. Bu sırada ciddi bir yaralanmanın ardından komaya girince, beyin verilerini bağışlamak zorunda kalırlar. Bilim adamları, yeni nesil teknoloji ile askerin taktiksel zekasını kopyalar ve bu verilerle yapay zekaya sahip savaş robotları üretir. Asırlar önce, besin zincirinin en üstünde yer alan dev köpek balıklarının, artık yok olduğu düşünülmektedir. İlk filmde Megalon adında dev bir köpek balığını yok etmeyi deneyen ekip, büyük bir problemle karşılaşır. Serinin ikinci filminde cesur bir araştırma ekibinin okyanusun derinliklerine yaptığı keşif dalışı, kötü niyetli bir madencilik operasyonu yüzünden sekteye uğrar. Kendilerini zorlu bir durum ile karşı karşıya bulan ekip, hayatta kalmak için tehlikeli bir savaşa dahil olmak zorundadır. Zamana karşı yarışırken, acımasız yırtıcıları zekaları ile alt etmeye çalışırlar.
Film, kendi özgürlüğünü elde etmeye çalışan, bir grup yapay zekaya engel olan bir ajanın hikayesini anlatmaktadır. Genç bir kadın, eşini trafik kazasında kaybeder. Başına gelen bu olayı atlatmakta zorlanan kadın, çareyi, ona tıpatıp benzeyen bir androidde bulur. Fakat bu simülasyonların asıl amacı, insanlara karşı gelip kendi özgürlüklerini ilan etmektir. Onları durdurmayı görev edinmiş bir ajan ise, kendini zor bir mücadelenin içinde bulur. Bu film, Amerikalı bir gencin, süper kahramana dönüşme hikayesini anlatmaktadır. Üniversiteden yeni mezun olan Jamie, gelecek planları ile eve döner. Bu sırada arkadaşı ona koruması için küçük bir kutu verir. Jamie, merakına yenilir ve açmaya karar verir. Kutunun içinden çıkan böceği incelerken, aniden omurgasına yerleşir. Bu durum üzerine hızını ve gücünü arttıran bir kıyafete sahip olur. Evren ona büyük bir hediye göndermiştir. Ancak bununla ne yapacağına karar vermesi gerekir. Film, on sekiz Ağustos'ta vizyona girecek. Komedi filmlerini seviyorsanız, bu yapım tam size göre. Gelecekte insanlar yeni robotlar üretip, onları her alanda kullanmaya başlar. Buna rağmen, kendi kopyasını kullanan insanlar cezalandırılmaktadır. Tam bir kadın avcısı olan zengin iş adamı, kanunlara karşı gelerek kendi kopyasını yaptırır. Bu robotu kadınlarla flört etmek için kullanır. Bir gün, hoş bir kadınla karşılaşır ve randevuya kendi robotunu gönderir. Her şey istediği gibi ilerlerken yaşanan bir aksilik sebebiyle, ilk geceye robotu gider. Tanıştığı kadın ise adeta para avcısıdır. Tek gecelik ilişkiler için kendi kopyasını kullanır. Böylece ikili, farkında olmadan iki robotu bir araya getirir. Aralarında duygusal bir ilişki yaşayan robotlar, kölelikten kurtulmak için kaçmaya karar verir. Hayatları tehlikeye giren ikili, bir araya gelerek ekip oluşturur ve kopyalarını avlamak için mücadele ederler.
Annesinin ölümünü engellemek için gücünü kullanarak zamanda geriye giden Barry, zamanın akışında istenmeyen sonuçlara yol açar. Barry, geçmişteki olayları değiştirmek amacıyla zamanda yolculuk yapmak için süper güçlerini kullandığında dünyalar çarpışır. Ailesini kurtarma girişimi, geleceği değiştirmiştir. General Zod'un yok etme tehdidiyle geri döndüğü ve süper kahramanların olmadığı bir gerçekliğe hapsolur. Nihayetinde, içinde bulunduğu dünyayı kurtarmak ve bildiği geleceğe dönmek için zamanla yarışacaktır.
From District twelve, Lucy Gray Baird.
The sound of snow falling.
Distopik bir dünyada her yıl, sadece bir kişinin kazandığı acımasız bir oyun düzenlenmektedir. Aynı evrene bağlı olan bu filmde ise, Panem'in zalim başkanı Snow'un hayatı konu edilmektedir. Snow, Panem'in başkanı olmadan önce, zor zamanlar geçirmektedir. Bir gün, açlık oyunları için akıl hocası olarak seçilir. Ancak rehberlik edeceği kişi sevdiği kızdır. Genç adam, onun hayatını kurtarmak için zor bir plan yapmak zorundadır. Film, on yedi Kasım'da izleyiciyle buluşacak.
When the war started, they protected me.
Ünlü yönetmen ve başarılı oyuncuların yer aldığı filmde, insan ile yapay zeka arasındaki amansız savaşı konu ediyor. Joshua eski bir özel kuvvetler ajanıdır. Genç adam, savaşı ve insanlığı sona erdirecek güçlü bir silah geliştiren yapay zekanın peşine düşmek ve onu öldürmek için görevlendirilir. Seçkin ajanlardan oluşan ekiple birlikte, yapay zeka tarafından işgal edilen bölgeye yolculuk yaparlar. Ancak dünyayı yok edecek olan silah, küçük çocuk kılığında bir yapay zekadır. Bu film, yirmi dokuz Eylül'de izleyiciyle buluşacak.
Sentinel calling vessel.
Ready? Fire!
Yakın gelecekte iklim değişikliği, deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Bunun üzerine dünya, iki düşman kıta olarak ayrılır. İki kıta arasındaki bir üste dört asker bulunmaktadır. Askerlerin görevi üç ay önce sona ermiştir. Buna rağmen, yeni ekip hala gelmemiştir. Kendilerini nasıl bir kaderin beklediğinden emin olamayan mürettebat arasındaki gerilim giderek artar. Ekip, vatanlarını hiç görmedikleri bir düşmanın işgaline karşı korurken, paranoyak düşünceler içine girerler. Daha fazla film ve dizi önerisi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.